Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyuncağı açacağız. O zaman hemen başlayalım. Ben bunu ödevim için aldım bu arada arkadaşlar. Ben açmaya başlıyorum. Ay. Evet, içinde bir sürü şeyler var arkadaşlar. Şuna başlamak istiyorum. Böyle mor bir dinozor çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sarı bir dinozor. Ben biraz kertenkeleye benzettim şu suratını. Böyle T-Rex. Evet, bu gerçek bir T-Rex arkadaşlar. Bu göstereyim. Sapsarı bu arada. Bir tane böyle bir dinozor çeşidi var. Biliyorsunuzdur zaten. Yarasa gibi bu. Turuncu. Böyle garip kirpi gibi bir dinozor var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da turuncu. Bir tane böyle boynuzlu gergedan gibi arkadaşlar. Böyle bir dinozor. Böyle kırmızı bir dinozor var arkadaşlar. Mavi var. Şuna benziyorlar. Şöyle bir dinozor var. Kafası buraya bakıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi öbür şeylerine geçtim. Bir tane yumurta çıktı içinden arkadaşlar. Dinozor yumurtası sanırım. Şöyle. Bence bunun yumurtası. Evet arkadaşlar. İçinden kocaman bir taş çıktı. Şöyle göstereyim.
Mesela yuvası olabilir burası. Ya da herhangi bir taş olabilir. Böyle bir yuva da olabilir. Taş da olabilir. Ve yanardağ arkadaşlar. Böyle bir yanardağ. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi anladım ben olayı. Buraya yumurtalar için sanırım. Bakın. Böyle duruyor. Buraya da dinozorlar geliyor. Böyle böyle. Evet, ama yanardağ olarak da kullanılabilir. Ve son olarak bir sürü ağaç. Şöyle. Bakın. Dönüyor. Çok güzel bence arkadaşlar bakın. Ee, bu arada fiyatı yirmi T L. İçinden kaç parça çıktığını da söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört parça var arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Wow.